Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Yve videosundan sonra bir elde Moskow oynamak istedim. Şimdi Yve videosu gayet güzel, eğlenceli geçti. Hiç kazanacağımız bir maç değildi ama çok zorlandığımız bir maçtı yani.
Yaşıyorum.
Dur kankam. Ben de o video ikinci video olarak, birinci video olarak da Moskow eklemek istedim. Çünkü hiç belli olmuyor abi ya.
Kaçamazsın.
Sebebi ise aman dur kankam. Dur. Kanka bence zorlama. Aegis'leri de var aynı zamanda. İki tane eleman bizi zorlayacak gibi. Bakalım. Çık çık base at bence ya. Birinci video olarak Moskow, ikinci video olarak da Yve'yi atarım. İzlemenizi de tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir şey. Giderse gelirse ölür.
Sebebi olmaz. Bedeli olur.
Gelirse ilan kankam çık bak, kill vereceksin adamı be. Güzelsiniz. Oo. Dodge Machine ha. <laughs> Güzel abi, olur. Elinize sağlık. Bunlar valla buradan çıkmayacaklar. Oo. Ben öldüm gibi. Şöyle vuracağım, canımı çoğaltmam lazım. Güzel. Biliyorsunuz ittirince de şey yapıyor. Karakter hasar atıyor. Güzel bir hasar atıyor bu arada. Gus aşağıda olduğuna göre şurayı alabilirim. Zorlanacağımız bir maç gibime geliyor ama dur bakalım.
Halkımın kanı.
Çık kankam, zorlama. Adamın misillemesi de duruyordur. Spelllerini görmediğini sanırım. Gösterelim şöyle. Spelllerinin geride misilleme var. Beni counterlamak için aldım muhtemelen.
Atmadan hayatı
Genelde misilleme giriliyor zaten de. Yapacak bir şey yok. Abi bu adamların şeye bakar mısın ya? Bizim niye ormancı gelmiyor? Heh? Gel oğlum şöyle ya. Şeyi teklesen yeterli zaten. Hı? Kestin onu, güzel, eline sağlık. Adamlardaki özgüvene bakar mısın? İki kulenin arkasından gelip minyon alıyorlar arasından. Şuradan Gus gelir mi? Gus aşağıdaymış.
olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır.
Hadi minyon. Önden almak istiyorum da korkuyorum. Gus'u görmemiştim çünkü önden almayı düşündüğüm zaman.
İhanetin sebebi olmaz.
Sıkıntı.
Bedeli olur.
Moskow gelen güncellemelerden bir tanesi de bufflardan özellikle. Şöyle vuralım.
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
Eyvah eyvah.
Çok güzel yerde şey yaptım bu arada. Q attım.
Kanınızı yerde bırakmayacağım.
Kanka öyle girmeyin. Moskow gelen <laughs> bufflardan bir tanesi de arkadaşlar menzili arttırıldı. Hem düz vuruşun hem de ikinci skill menzili. 4.2 birimden 4.5 birime kadar çıkartılmış. Kaçırdık mı? Kaçırdık. Bravo bize. Arkası vardır orada. Yok. Valla bu ne abi ya? Herkes bir edit gelmedi koridoruma bu arada.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Bir edit de gelse tam olacak valla. Bana orada durmayacak kanka. Bana görüş vereceksin şu alttan da. Vur abi vur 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 vur.
Halkımın
Kankam. Güzelsin. O adama saldır bak. Keseriz. Gel. Ben şöyle kuleye vuracağım. Kuleyi aldıktan sonra onu da keseriz. Zıngılda abi. Güzelsin. Aferin lan sana. Eline sağlık. Gerisi ölür. Bir kill almak için ormancıya kill vermek saçma olur zaten. Ben de öyle düşünmüştüm. Çocuğa Turtle'a yardım edelim. Çaldırmaz umarım he. Karşı burada 4 tane büyücü şu an. Tek <laughs> carry fiziksel vuruyor. Dur.
sessizliğin olduğu yerde karanlık
Kankam dur, gitmeyeceğim öyle. Oy.
mızrağımdan kaçamazsın.
Bu çocuğun pasifini alalım. Yani bir gir çık yapmamız lazım. Aksi takdirde kazanmamız imkansız fight'ları. Çünkü Estes deli gibi can basıyor. Çimene girseydiniz keşke.
Gerçek efendi geri döndü.
<coughs> Özür dilerim. Şu kritikte bittiğinde bir tane phantom alacağım. Şurayı ittirelim. Gus aşağıda. Valla Gus üstüme oynamadığından dolayı şanslıyım. İyi ki de oynamadı. Erken oyunda Moskow ne kadar çok düşmezse o kadar iyidir.
Mızrağımdan kaçamazsın.
Dur bakalım buraya gelecektir Kerry. Güzelsin.
Q tutun bana ya. Tüh. Çok güzel oynadı bu arada Gus. Son saniye Q'yu bekletti. Takım arkadaşın gelmesini bekledi. Nana'yı görmedim haritada. Benim hatam burada. Bakmadım daha doğrusu.
Zayıflığın en aciz göstergesi.
Çok güzelsin. Kesti, helal olsun. Aa, çok açılmaz. Minyon yok. Gel abi aynen. Hazır buraya gelmişken şey yapalım. Çocuğa dive atalım. Güzel. Dur, minyon önden alıyor, alsın. Bizim de mid kulesi gitti gibi. Hayır. Nana nana. Pusuyorsun ha. <laughs> At kule açılmadı mı hala?
İçinde yaşıyorum.
Bu ne oğlum ya, Allah aşkına şu yapılan baskıya bakar mısınız? Git midden al, base'den al <laughs> minyonları. Çocuklar habire burada vallahi beraber. Farmım gayet iyi.
İhaneti tatmadan hayatı görmedim.
Çok öndeyim. Geçemedik duvardan. Görmediniz. <laughs>
Kaderin mızrağından kaç.
Arkadaşlar Estes'i kesmediğiniz sürece oyun orada kazanamazsınız. Güzelsin. Bu arada ben bir tane Athena yapacağım bu arada maçta. Parlak da olur. Hiç belli olmaz.
Nefret mızrağından kaçamazsın.
Bunun pasifini alırız, güzel. Keşke ulti atmasaydım ya. Nana'yı kıtlardık. O çocuğun ultisi yok. Geç. Gel abi. Gel mide gel mide gel mide gel. Şu çocuğun ormanlarını da alalım. Fırsattan istifade.
Sessizliğin karanlık kaçınılmazdır.
Ses nasıl? Güzel. Kule bana kalma. Mid deli gibi koruyorlar ya. Zırh delmemi asın pençesi. Bence asın pençesi. Ayaz var mı karşıda? Yok. Güzel. Hı.
Kan kardeşlerim.
Arkadaşlar saldır, o çocuğun şeyi yok ya. İlla ben mi keseyim onu ya? Yani arkadaş çocuğun hiçbir şekilde pasifi yok, koruması yok. Alev atışı girmiş zaten. Çok rahat bir şekilde kesersiniz. Güzel. Bak Estes'i Valir sanıyorum bazen ya. <laughs> Hasım pençesi bittiğinde bir tane parlak zırh alacağım. Biraz daha kendimi güvende hissedebilirim. Ani hasarlara karşı biraz da dayanıklı olurum. Bence girmeseydin ama.
Halkımın kanı o pis eller.
Yine de sen bilirsin. Ey, nasıl kaçırırım? Koskoca Lord'a ulti kaçırıyorum. Güzel. Şuradan şöyle ormanları toplayalım. Alice'in koridorunu ittireyim bari, dur. Çocuk hiç şey oralı değil çünkü. Gidiyorum ben. Nereye gidiyorsun oğlum?
Çölün gerçek efendisi geri döndü.
Satayım deme sakın. Ne yapıyorsun oğlum ya? Şaka mısın?
Mızrağımdan kaçabilir misin?
Trollüyor mu acaba? Ne yapıyor bu ya? Aman.
Yolumu çoktan seçtim. İntikam. Mızrağımdan kaçamazsın.
Tarz oyuncular da beni deli deli ediyor. <coughs> Güzel. O takım arkadaşlarım beni korurlarsa kazanırız. Koruyamaz. Oğlum adam burada.
Nefret benim tek yoldaşım oldu.
Güzel. Şu an çok öndeyim ben. Farmım gayet güzel yerinde. Gerekli olan hamle kim tabii ki carry çıkartmak. Vur abi kuleye, vur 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 vur. Güzelsin. Carry adalet almış mı? Aten almış mı? Alıyor. Gitme kankam, şu alt kuleyi de açalım gel. Edit oyun yapabilir bu arada.
Sebebi olmaz. Bedeli olur.
Oğlum saldır çocuğa ya. Ölür zaten.
Kan kardeşlerim.
Kanınızı yerde bırakmayacağım.
Gel abi gel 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 gel. 1 vs 5 atarım ben. Kaçmayın ama. <laughs> İlhamlı Moskova'dan kaçın. Güzel. Şu redini alsak mı acaba?
Tatmadan hayatı
Burada değilsindir inşallah. Değil, tamam. Nano'nun bir tane bumerangı yarı can attı. Fark ettiniz mi?
kaçınılmaz.
No. Çık kankam çık. Bizim işimiz zor. Şu Lord'u alalım bari gel. Güzel. Bir de alev atışını Nana'yı çaldırıyormuş. <laughs> Red'im var. Üzerimde fight'e kadar da yetişir. Şuraya ittirmeyelim. İttirme kankam. Kili çıkar.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Saldır ona ha. Saldır abi. Ultim de var. Şeyim de var. Sillemem de var. Vur abi vur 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 vur. Güzel be. Hadi bakalım. Çok güzel oynadım. 2 vs 1 koridorda takım arkadaşlarımın yardımıyla birlikte safe oynadık. Gerektiği zaman minyon kaçırdık. Gerektiği zaman altın aldık takım arkadaşlarımız sayesinde. Mesafemizi de koruduk ve kazandık. İki takımın da ellerini kollarına sağlık. Alice mid fight şeyde dedi ki lobby dedi ki işte TR serverını Alice banlatacağım. Çok güçlü falan diye. Yine her zamanki gibi çok konuşan çok fitler diye bir söz vardır. %30 78K hasarla oynamışız arkadaşlar. İkinci video olarak da Yve eklerim. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like bir yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni güncellemede biliyorsunuz buff yiyen karakterlerden birisi de Yve. Özellikle mid'de arkadaşlar slow etkisi, yavaşlatma etkisi arttırılmış. Şimdi ayakkabıyı alalım. Brock burada bir yerdedir aynen. Arkadaşlar şu çocuğa fokuslayacaksınız. Oyna oyna.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi
Oğlum seni bırakmam. Keşke kill bende kalsaydı da.
Yaşamaya değer ne var?
Oyna bu çocuğa, fiskesini alırız. Ey ama öldü o tam.
Sorumluluklar getirir.
Ölmedi. Karnım aç. Güzel, bu öldü bari. <laughs> Güzel, iki asistle başladık. Killer bende kalsaydı çok daha güzel olabilirdi. Şu Gus'un kill'i özellikle. Silvan'la kill alsın tabii ki. Güzel. Vallahi arkadaşlar, Gus mid'de çok daha işlevli bence ya.
Ve mutlaka
Benim kanaatim o yönde. Tabii kişiden kişiye değişir, bir şey diyemem. Saygı duyarım.
korunması gereken tek gerçektir.
Şimdi bizden ölen yok. Takım olarak fight 700 gold öndeyiz. Grock'un ultisi yok. Ultisinin olmaması. Fiskesi pardon.
Neden uğraşıyor?
<clears throat> Şimdi Matilda büyü kasıyor. Grock da tank kasıyor. Değişik bir ikili olmuşlar. Şu midi ittirip Turtle'a gitmeniz gerekiyor. Gus beni çok rahat bir şekilde tekler. Arkadaşlar şuraya bir ittirip geliyorum oraya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çok da çok vuruyor. Şuna baksana.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani tankımız yukarıda. Tankımızın burada olması lazım ya da benimle oynaması lazım.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Tank. Kafa atma be. Tam Gus öldü. Ona da yapış abi. Nereye kaçıyorsun kankam? Bizdeki sensin herhalde. Allah'tan Yve'in biliyorsunuz ultisindeyken stun yemiyor. <laughs> Az önce bir maç daha attım. Selena falan vardı karşımda. Çocuk her ulti attığında bana stun atıyordu. Halbuki <laughs> ultimin kapanmadığını bilmiyor muhtemelen. Şurayı ittirdikten sonra base atacağım. Can ve money'i toplayıp tekrardan geleceğim. Bir tane slow. Yani değnek alacağım. Temel itemlerinden bir tanesi zaten. Karakterin amacı bu. Slow atmak.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin ta kendisiyim.
F attı. Güzel. Farmım gayet güzel. Mesafemi koruduğum sürece hiçbir şey olmaz. Rahatlıkla oynarım. Ama tankın benimle oynaması lazım. Kankam görüş var. Şu çimenlerden falan bir yerden çık da yani.
Oyna oyna. Nasıl kaçtı lan? Gus'un görüşü olmadan pek bir iş yapacağımı sanmıyorum arkadaşlar. Korkarak oynayacağım. Mecburen.
Takım arkadaşın katledildi.
Gus aşağıdaymış. Öldü çocuk. Bizim çocuk. Kufram ben mi sana göre oynayayım sen bana göre oynayacağım. Bak Turtle burada, Allah aşkına gel şuraya ya.
Toplan.
Pren mi acaba Melisa, ne ya? Çocuğun yanından ayrılmıyorsun.
Düşman katledildi.
Şimdi de ittirelim böyle güzelce ne. Ben bu tarz oyunlarda bir kere öldüm mü devamı geliyor arkadaşlar. <laughs> 2 de ölüyorsun, 3 de ölüyorsun yani. Şuna bak, oha. Anlaşıldı, değnekten sonra bir tane parlak zırh. Hem Gus için hem de bir nebze de olsa Matilda için.
Sular da bir gün yarattıkları gibi ölecekler. Geri çekil. Düşman katledildi.
Öldüğünüz zaman.
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkamıyorum ki abi, karakterler çok şey sıkıntılı.
Harika oldu.
Grok bir tane kafa vursa çocuk kesecek beni.
Medeniyetler ve mutlaka bir gün biter.
Matilda ile birlikte.
İyi oyundu.
Silvana ne almış? Silvana item bitirmemiş daha.
Kral avcılarıyım.
Aldous'un farm'a bak.
Kaçınılmaz olandan kaçamazlar.
Aldous fazla taşıyacak gibi.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Çıkamıyorum abi, çıkamıyorum. Şuna bak. Değnek bittikten sonra bir tane Athena ya da parlak zırh. Kesinlikle.
Kuleniz yıkıldı.
Şurayı açalım bari de Matilda zaten aşağıda gitmemiş. Burada çocuk. Oynama bu çocuğa bak.
Kuleniz saldırı altında.
İki tane vurdu. Bu ne oğlum? 3K vurdu adam ya. Ya Lance'ye geç, Kufra'nın benimle oynaması lazım artık arkadaşlar. Kufra.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
Fiskenden olacaksın yoksa da öleceksin.
Önemsemez. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Değnek bittiğine göre parlak zırh. Aslında şey de olabilir. Zhonya da alabilirim ama. Güzel. Gel ittir buraya, bir tur daha ittir. Silvana'nın farmını alıyorum ama.
Tek gayem
Bir tur daha beraber ittirelim kankam, gel.
kökünü kazımak.
Fırlam yok. Aldous gelirse, uçarak gelirse keser beni.
Gereken tek gerçektir.
Çık kankam, hepsi aşağıda. Tana Zhonya alacağım erkenden, yoksa çok ölürüm.
Kavramak zor mu? Neden uğraşıyorsun?
Khufra hala yukarıda, benle oynamıyor. Arkadaşlar arkadan Gus geliyor. Görüyor musunuz? Bakın Gus geliyor.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Güzel, o da onu kesti.
Takım arkadaşın katledildi.
Fiske attı. Gel kulün altı. <coughs> Keser ve çıkar bu arada çocuk.
Arkadaşın katledildi. Ben onların doğal avcılarıyım.
Oğlum açıldı.
Olandan
Otoki otoki otoki. Oha lan.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı. İyi oyundu.
Şaka gibi ya. Adam kesti kule altında çıktı. Helal olsun diyelim, bir şey diyemem. Stay de var zaten. O tank kasmış. Geldi bunu <laughs> kesmeye çalış şimdi. Güzelsin. Çok güzel oynadı bu ara Silvan'la. Silvan'ın ultisi değişti zaten biliyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde atıyor bu <laughs> sefer ultiyi. Bir tane adalet alacağım ya. Erkenden çık alayım. Grock ve Aldous çekiyorlar zaten Athenaları, parlak zırhları falan.
Düşman katledildi.
Şu Lord'a saldırabiliriz, gel. Gel Silvan'a, gel abi, gel gel gel. Erkenden alalım ki şu koridorları falan ittirelim. Görüşü de ben vereyim. <laughs> Çaldırması yok mu? Ha güzel, bunun fiskesi yok, oyna.
Kuleniz saldırı altında.
Bir tane de yakma alırsam çok güzel olur adaletten sonra. Hem hareket hızı kazanırız yakmadan hem de biraz da can değerimiz artar. Midi ittirmeyeceğim. <coughs>
Denge bulunması gereken tek.
Arkadaşlar bakın middeki Lord eriyor. Eridi bile. İyi bari en azından alt kuleyi açtık.
Onların doğal Takımın bir kule yıktı.
Bizim Melisa'nın çok iyi korunması lazım. Bana mı geliyorsun cidden?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini attı. Geri çekil.
Çüş lan.
Düşman katledildi.
Of!
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir
Abi hepsi bana fokus ya.
düşman aman vermiyor.
Şuna bak. Hepsi bana fokus ya.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Bedavadan ölüyoruz.
Medeniyetler yükselir ve mutlaka
Çok geridesiniz be.
Düşman katledildi.
Yetişemiyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Ha, güzel. Çok güzelsin, tamam. Bu çocuğu oyna. Bu da öldü. Ha?
Düşman katledildi.
Güzel. Ha? Bunu yapacaksın oğlum. İttir abi, koridorları dağılın. Şu üst koridoru falan ama şu koridoru dağılın. <laughs> Aslında biter mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bitebilir. Ciddi söylüyorum, bitebilir. Saldır abi saldır. Yarın yokmuş gibi saldır saldır. Saldır, vallahi billahi bitti. <laughs> Bitti lan. Şaka gibi. Mükemmel. İşte tek fight'ta oyunu kazandırdılar bizi aslında. Sattılar. Özellikle Aldous sonradan fiske atarak kesmeye çalıştı. Kesemedi. Yani çok iyi oynadığımı düşünmüyorum. Ama mesafemi alarak oynadığımı düşünüyorum. %20 30k hasarla oynamışız. Bunun üstüne bir tane ADC videosu gider. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.